Değerli arkadaşlar merhabalar. Bugün size Küçük Albert deneyinden bahsedeceğim. Küçük Albert deneyinden bahsetmeden önce klasik koşullanmadan biraz bahsetsek iyi olur. Klasik koşullanmadır. Nedir? Klasik koşullanma, organizmaların doğal uyarıcılara verdiği tepkileri yapay uyarıcılara da verip vermediğini denemek için yapılmış deneyler bütünüdür. Baktığımız zaman Küçük Albert korku dolu deneye başlamadan önce bazı duygusal testler yapılıyor kendisine. 8 aylık bir minik bebek. Kendisine beyaz bir fare, tavşan, yanan kağıt parçaları, peluş bebekler, maske gibi daha önce hiç karşılaşmadığı nesneler ve durumlar gösteriliyor. Amaç buradaki Albert'ın tüm nesnelere karşı bir tepki oluşturup oluşturmadığı. Sonuçta hiçbir nesnesi olmayan Albert gördüğü tüm bu nesnelere karşı gülümsüyor. Peki burada deney başladığında ilk başta masum duygusal testler yapılıyor. Albert üzerinde durduğu yatak hariç hiçbir nesne bulunmayan bir boş odaya alınıyor. Artık korku dolu deney başladı. Daha sonra Watson ve asistanı Rayner odadan çıkarak Albert'ı yalnız bırakıyorlar. Ve ardından ilk başta beyaz bir laboratuvar faresi salıyorlar odaya. Albert tabii ki sevgi dolu gülücükler atıyor. Ardından onu yakalamaya çalışıyor. Burada deney başlıyor. Ne yapıyorlar? Albert fareye yaklaştığı zaman demir parçasıyla böyle korku dolu bir ses çıkarıyorlar. İrkileceği şekilde. Sonra rahatsız olan sesi duyduğunda Albert korkuyor ve ağlamaya başlıyor. Bu rahatsız sesi duyduktan sonra ses kesildiğinde Albert'ın dikkati tekrar fareye kayıyor. Fareye dokunmaya çalıştığında ve başardığında tekrar o demir sesini çıkarıyorlar. Albert daha sonra diğer fare dışında beyaz tavşan veya peluş oyuncak, beyaz olan bazı nesneleri, hayvanları da aynı şekilde odaya bırakıyorlar. Albert dokunmaya çalıştığında yine aynı şekilde özellikle beyaz olanlara aynı şekilde tepkiler verdiği görülüyor. Yine aynı şekilde korku dolu bir demir çubukla ses çıkarıyorlar. Belli bir süre sonra beyaz olan her şeye, pamuk olan, işte tavşan, beyaz, bunun gibi nesnelere tepki verdiği görülüyor. Burada Bir şey biraz daha ileriye götüren Rayner ve Watson bu sefer beyaz sakallı ve kostümlü bir şekilde, beyaz kostümlü şekilde tüylü kostümlerle içeri giriyorlar. Ve Albert da artık hafızası şartlandığı için bu tüylü ve beyaz nesnelere karşı aşırı bir korku hissediyor ve aslında koşullanmış oluyor. Deney sonrasında peki Albert'a ne oldu? Albert aşırı şekilde yıpranmıştı ve Watson ve asistanı Rayner hiçbir şey olmamış gibi çekip gittiler ve bebeğin sağlığına yönelik psikolojik olarak herhangi bir çalışma yürütmediler. Yıllar sonra psikolog Hal Beck tarafından yapılan araştırma sonucunda gerçek adının Douglas Merritt olduğunu öğrendiğimiz minik Albert, beyaz ve tüylü nesnelere karşı fobileri olan sağlıksız bir kişilikle yaşamını sürdürdüğünü görüyoruz. Fakat yaşamı çok da uzun sürmeyen minik Albert 7. yaşını bile kutlayamadan beyninde su toplaması sonucu hayata gözlerini yumuyor. Burada gördüğümüz nedir değerli arkadaşlar? Gördüğümüz korkunun aslında doğuştan gelmediği ve bizim onu sonradan öğrendiğimiz. Tabii ki bu deneyin ne kadar etik olup olmadığı tartışılır. Ancak gördüğünüz üzere bizim okulda veya çevremizde gördüğümüz korkunun genelde daha çok öğrenildiği, özellikle daha çok annelerden öğrenildiğini ben daha çok görüyorum. Mesela bir öğrencim var, diyor ki ben işte akrepten korkarım. Hayatında akrep görmüş mü? Hayır. Annesi diyor ki ben akrepten korkuyorum. Öyle bir anısını anlatıyor veya akrepten korkarım diyor. Çocuk da ben ondan korkarım diyor veya örümcekten şeklinde. Yani korku öğrenilir. Kimi zaman işte klasik koşullanma yoluyla, kimi zaman sosyal öğrenme yoluyla, anneden veya çevreden bu şekilde biraz da bulaşıcıdır buna diyebiliriz. Ve diğer videolarda arkadaşlar bu ikinci anlattığımız deney devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.